Merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapmak istediğim açılım sizden gelen istekler doğrultusunda, anket sonucu doğrultusunda da geri dönüş var mı? Bir bakalım geri dönüş düşünülüyor mu? <coughs> Özür diliyorum. Önümde görmüş olduğunuz gibi iki tane destem var. Birinci destem ve ikinci destem. Bunlardan bir tanesine rezone olursanız, isterseniz siz burada videoyu durdurup içlerinden seçebilirsiniz. Ama renklerine göre böyle mor diyebilirsiniz, kırmızı diyebilirsiniz. Bununla ilgili. Şu an kamera açısını değiştirdik. Çünkü ses gelmiyor, ses duyulmuyor dediğiniz için bu ses probleminin benimle hiçbir ilgisinin olmadığını, çekimleriminle bir ilgisi olmadığını da belirtmek istiyorum. 14 tane <laughs> bu işle ilgilenen yer gezildi. Benden kaynaklı bir problem değil. Ama daha net olması açısından kulaklığı da böyle göreceksiniz ve kamera açısı eğer daha doğrultuda ses çok net geliyor, tamamdır dediğinizde de çekimlere böyle devam edeceğim diyorum. Böyle bir açıklama yaptıktan sonra da bana da söylenilen karşı taraftaki, yani siz sevgili takipçilerimin ve dinleyicilerimin telefonlarının Androidleriyle ilgili olduğu söylenildi. Çünkü benim telefonumda ya da kulaklığımda hiçbir problem olmadığı belirtildi. Bu dipnotu da geçtikten sonra hazırsak ben hemen geri dönüş var mı diye birinci destemle başlamak istiyorum. Şöyle ikinci destemi kenara almak istiyorum. Evet. Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Bakalım bir dönüş var mı? Dönmeyi düşünüyor mu? Beni düşünüyor mu? Böyle genel kavramlı bir açılım olsun istiyorum. Hadi bakalım. Evet. Ne bilmeniz ve ne duymanız gerekiyorsa benim dilimden ve benim hissiyatımdan size yansımasına niyet ediyorum. En doğru kanaldan biiznillah. Bismillah.
Böyle dışarıdan sesler belki gelebilir. Balkon kapısı açık. İzmir'de yaşadığımı da her defasında söylüyorum. Bugün hava çok güzel. Gerçekten bahar geldi. Ama tabii ki soğuyacağı <laughs> yönünde duyumlar da alıyoruz. Çoktan buraya yazın gelmesi gerekiyordu. Ama 2 senedir böyle gökyüzü bize çok geldiği için almayacağım. Bugün hava gerçekten çok güzel. Hep de böyle olsun. Rumi de destek versin istiyorum. Evet, geri dönüş var mı diye soruyoruz. Şöyle yapacağım. Peki. Lenormand. Bu çok güzel, destekleyici bir kart. Benden özel danışmanlık almak isterseniz hakkında kısmında WhatsApp numarası var. Oradan asistanım Buse Hanım'a ulaşabilirsiniz. Yardımcı olacaktır size. Biliyorsunuz bunlar genel ve kolektif açılımlardır. Birebir hepsiyle uyumlanmanız söz konusu değil. Kendinize uyan ve hayat hikayenize, ilişkinize uyan kısımları alırsanız daha çabuk uyumlanmış olursunuz. Kanalıma abone olduğunuz için, bana yazmış olduğunuz o güzel tatlı mesajlar için hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ediyorum. Çok kısa zamanda kocaman bir ailem oldu benim. Çok sağ olun. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum.
Evet. Evet, şimdi sevgili takipçilerim, birinci desteği seçen <laughs> siz sevgili takipçilerim. Şimdi şunu çok net bir şekilde, kartlarım çok güzel geldi. Çok da böyle birbirleriyle uyumlu ve rezone geldi. Kimler uyumlanacak bilmiyorum. Yine hatırlatmak istiyorum. Lütfen kendi hayat hikayenize göre alın bunu. Çünkü hepinizin ilişki formatı çok başka, farklı. Onlara göre değerlendirin benim buradaki anlatacağım kartları. Şimdi bu ilişkinin başlangıcında aslında bir tamamlanma. Kupa onlusu çıkmış. Onlu kartlar tarot kartında bir tamamlanmayı, yani ileriye dönük bir şeylerin tamamlanmasını anlatır konunun ya da olayın. Şimdi burada aslında size tutkuyla bağlı olduğunu ve bir tamamlanmak istediğini, duygusal olarak da size karşı koyamadığını, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bunu çok net bir şekilde kendine ifade etmiş ve kabule geçmiş. Aranızda bir tabii ki dönüş var mı diye sorduk. Şimdi ilişkisi devam edenler eğer beni dinliyorsa, ya bana henüz daha bir evlilik teklifiyle gelmedi ya da vesaire gibi bir şeyle de dinliyorsanız, evlilik teklifiniz hali hazırda hazır. Yani dilinin ucunda, akşamdan sabah söyledi söyleyecek, iletti iletecek demek istiyorum. Öncelikle bunu bir alın, kabul edin. İkinci olarak da gelmesini beklediğiniz aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi gündeminde sizden vazgeçmeyeceğini, sizinle şefkatli bir bağlantı kurmak istediğini ama bu konuyla ilgili de aklında bazı soru işaretleri olduğunu, bu konularla alakalı da bununla ilgili muhakeme yaptığını dile getiriyor. Bir kere sizin daha sağlamda ve tek düzeyde, tek çerçeveli bir ilişki, işte evlilik olabilir, nişanlanmak olabilir, ilişki formatına geçmediyseniz ilişki olabilir. Örnek veriyorum, burada görmedim ama lütfen yine de söylüyorum, bu bir kolektif açılımdır.
Yani biz bir şeyler yaşıyoruz, çıktık ya da vesaire ama anlamsız şekilde bir geri çekilme oldu. Ben daha düzgün, daha stabil insanlarla tanışılabilen, işte bu benim sevgilim, bu benim kız arkadaşım, erkek arkadaşım gibi bir formata geçiş yapmak istediğinizi çok net bir şekilde burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bunu biliyor. Sizin bunu istediğinizi biliyor. Bununla ilgili de bir düşüncesi var. Yani açığını konuşmak gerekirse bir önceki Revel'ında evet sizinle tamamlanmak ya da vesaire gibi bir düşünceye sahip olmuş ama kendi özgürlük alanından çıkıp sizin bu isteğinize karşılık verebilecek gücü ve enerjiyi kendisinde görememiş ve bulamamış. Bunun için de şimdiki bu ayrıldığınız Revel'da bunların hepsini tek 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 hayatının gündemine alıp en ince ayrıntısına kadar düşünüp artık bir şeyler yapması gerektiğini, çünkü sizi kaybetme korkusu yaşadığıyla ilgili sıkıntılı bir süreci var. Yani burada her iki tarafta aşıklar kartı çıktığı için burası çok güzel. Size olan aşkını artık itiraf etmek istiyor. Bunu kendisi kabule geçmiş. Bu ilişkiye emek veren tarafın biraz da kendisi olmak istediğiyle ilgili düşünceleri var. Bunu da çok net söylemek istiyorum. Tarot kartları bize bu ilişkinin gerçekten çok ama çok tutkulu olduğunu, arada sevgi bağının ve çekimin çok kuvvetli olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin kendi iç dünyasında bazı muhakemelik durumların olması, belki bir güven problemi ya da ben bu ilişkiyi yönetebilir miyim, bu ilişkiye hazır mıyım, bir ileriki revel'ını öngörebilir miyim diye kendi iç dünyasında zihin çalıştırarak bazı düşünceleri sebep olmuş. Şimdi bu almış olduğu kararlar doğrultusunda bunları da çok net bir şekilde yapacağıyla ilgili. Yani artık bu almış olduğu kararlar duygusal konuda da, yani buradaki bu savaş arabasıyla da bir zafer kazanmak için dört nala gelmek isteyen birini anlatıyor. Bizim açılımımız neydi? Bana gelmeyi düşünüyor mu? Gelmek istiyor mu? Dönecek mi? Evet, size dönmek için eyleme geçecek diyorum. Hem de duygusal bir eyleme geçecek. Çünkü burada da sevgililer Angel Tarot destesinden gelen, yani aşıklar kartı.
Çok net bir şekilde bunu ifade etmiş. Hatta buradaki şey de bununla ilgili yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık demiş. Yani kendisi artık bu ilişkiyi <clears throat> başlatmak adına, size olan sevgisini sunmak adına geleceğini söylüyor. Hane birliği ilişkinizi bir üst level'a taşımak olabilir, aynı haneye taşınmak olabilir. Bununla ilgili çok kısa bir zamanda eyleme geçecek. 8 numarayla adalet, belki bu numara size bir şey ifade ediyordur. Adalet kartıyla Rumi, Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Artık adaletin sizden tarafa olduğunu, istediğiniz ve beklediğiniz kişinin harekete geçtiğini ve geleceğini çok net bir şekilde söylüyor. Dinarların altılısı Yakut Rabbinizin sadakasıdır diyor. Ben bu dinarların altısını danışanlarımdan da deneyimlediğim için söylüyorum. Lütfen 6 günlük zamanları değerlendirin. Saat 6 olabilir. Bu videoyu seyrettikten 6 gün sonra olabilir. 6 hafta çok uzun çünkü enerji olarak da ben bu kadar uzun bir süreye YouTube kanalımda böyle uzun vadeli açılımlar yapmıyorum. Bunu da çok net bir şekilde dile getiriyorum. Yani bir 6 gün, bir hafta bu tarz süreçleri takip edin diyorum. Sizinle gerçekten geçmişinizde yaşadığınız şekilde değil de çok yeni bir başlangıçta, çok yeni bir level'da ilişkinizi tekrar bilinmez bir noktaya, bilinmez bir nokta derken geçmişte tecrübe etmiş olduğu olaylarla yürümek değil de yepyeni bir aklınızdaki kişiyle yürüyeceğiniz bir yol olduğunu söylüyor. Burada çok güzel böyle yüzük kartım da çıktı. Evlilik teklifi olarak da alabilirsiniz ama bu yalnızca böyle resmedilmiştir. Hane birliği, ilişkinizi bir üst level'a taşımak, aileyle tanışmak, nişanlanmak, sözlenmek, bunlarla ilgili de gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendi hayat hikayenize göre alın bunu lütfen. <clears throat> Romantik melek destemin konusu da çok güzel. Tutku. Tutkulu olduğunu da burada zaten söylemişti. Kalbinizin ve ruhunuzun neşe ile şarkı söylemesine izin verin diyor. Ben birinci deste sahiplerine şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, aranızda her ne yaşandı ve yaşatıldıysa, Bunlarla ilgili bir bilgeliğe ulaştığını, sizden vazgeçmeyi düşünmediğini, hatta sizi kaybetmekten çok ama çok korktuğunu, bunun içinde hızlı bir eyleme geçmek istediğiyle ilgili burada kartlarınız geldi. Evet, akşamdan sabaha olmayabilir karar aşamasında ama kararını sizden tarafı kullanıp size yapmış olduğu haksızlıklar sizin istediğiniz formatta bir ilişki yaşamak adına telefonunuz ya da kapınız çalabilir diyorum. Ben aldım, kabul ettim. Beni dinlediğiniz için birinci deste sahiplerine çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Bir başka böyle güzel bir açılımda buluşmak üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Evet, sevgili ikinci deste sahipleri, hemen sizi alıyorum. Şöyle kabloya da takılmak istemiyorum. Bana dönecek mi, dönmeyi düşünüyor mu diyorum. Hemen. Evet, sevgili ikinci deste sahipleri, size dönmek istiyor. <laughs> İletişim kartım hatta çok güzel. Aldım, kabul ettim diyorum. İletişime geçecek öncelikle size. Burası çok attığı için maalesef almayacağım. Evet. Bakalım. Böyle bırakacağım seni. Şu kabloyu şöyle yapmam gerekiyor ki ses size çok masa. Evet.
Benden özel danışmanlık isterseniz hakkında kısmında WhatsApp numarası var. Asistanım Buse Hanım size oradan yardımcı olacaktır. Biliyorsunuz bunlar genel okumalardır. Birebir hepsiyle uyumlanmanız mümkün değil diyorum. Kendi hayat hikayenize göre alın. İyi olanı alın. Hoşunuza gitmeyeni, uyumlanmadığınızı evrene geri iade edin. Evet, hadi bismillah. Bakalım. Evet. Şöyle kartlarıma bir bakayım. Hemen okumaya başlayacağım. Evet sevgili ikinci deste sahiplerim. Aslında yani bu videoyu her ne zaman seyrediyorsanız, bugün seyrettiyseniz bugün, yarın seyredecekseniz yarın, bir sene sonra seyredecekseniz bir sene sonra ne zaman tıkladınız ve bu desteği seçtiniz ya da başka bir desteği seçtiniz, sizler için enerjisi o zaman aktif olacak. Çünkü öyle niyet alıp bakıyorum ben ki meslektaşlarım da öyle yapıyor. Zamansız bir zamana niyet edilmiş bir deste. Fakat şunu çok net söylemek istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, yani sanki elinde telefon, hissiyat olarak da o geliyor bana. Hemen bir an önce size yazmak, aramak, sesinizi duymak istiyor. Bunu çok net söylemeliyim. Fakat diyor ki, bende çok ego var diyor. Ben egoluyum. Nereden başlayacağımı ve nasıl yapacağımı bilmiyorum diyor. Bir kere sizi hem tensel hem duygusal aşırı derecede bir özlem çalıştırıyor size karşı. Sizin onu beklediğinizi, arkanızı dönmüş de olsanız aslında ondan bir haber, bir işaret, bir şey beklediğinizi çok net bir şekilde biliyor. Kendisi de aynı şekilde uzaktan uzağa da olsa Sizi gözlemliyor. Bunu net söylemeliyim. Şunu söylüyor olabilirsiniz. Yani beni her taraftan engelledi ya da ben onu her taraftan engelledim. Birbirimizden haber almamız gibi bir şey söz konusu değil de diyebilirsiniz. Fakat fake hesap olur vesaire bir şey olur. Bir arkadaş vesileniz olabilir. Bunlardan sizinle ilgili haberdar. Bunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Bir kere sizinle ilgili çok net bir şekilde bir başlangıç yapmak istiyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hava burçlarından olma olasılığı çok yüksek. Böyle bir potansiyele sahip. Terazi, kova ve ikizler burcu olabilir. Olmayabilir. Çünkü hepimizin güneş burcu aynı olmak zorunda değil. Yükseleni, ayı ya da harita genelinde bu burçlar ağırlık taşıyor olabilir. Bize göstermiş olduğu, kartlara vermiş olduğu enerjisi hava burçlarından olma potansiyelinde. Siz de toprak burçlarından olabilirsiniz. Başak, Oğlak, Boğa burcu olabilirsiniz. Çünkü çok sağlam ve stabil ilerlemek istiyorsunuz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi de evet duygusal olarak size çekiliyor ama daha çok zihin çalıştırma potansiyeli güdüyor. Sizi bir kere çok fazla özlemiş, özlem duyuyor, merak ediyor, yattığı yere sizi hayal ediyor. Yani böyle şunu çok romantik bir şekilde söylemek istiyorum. Size sarılmak, size dokunmak, kokunuzu içine çekmekle ilgili çok net kartlar gelmiş. Ay böyle hayran kaldım diyebilirim. Özlemde yani ateş bacayı sarmış. Burada böyle alev alev yanan bir ateş var. Çok böyle güzel. Birbirinizin kaderinizdesiniz. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Kartlarım da aynı enerjiyi veriyor. Ayrılığınız da kadersel. Yani şunu söylemeye çalışıyorum size. İlahi kanal tarafından bu ayrılığı yaşamanız gerekiyordu. Belki birbirinize vermeniz gereken değer, belki de halletmeniz gereken bu ayrılık evresinde. Yani öyle bir zaman dilimi demek istiyorum size. Kavuşmak var mı? Evet, o kadar güzel kavuşmak var ki. Böyle sarılmak, <laughs> aynı çatı altına geçiş yapmak. Buyurun. Yani başlangıç bu, sonuç da bu. Bunu çok net söylüyorum. Çok güzel bir şekilde geldi. Birbirinizin kaderinizde misiniz? Evet, kader çarkı artık sizin için yepyeni bir düzen hazırlayarak evren tarafından, ilahi kanal tarafından yepyeni bir düzende birlikte olma vakti geldi diyor evren.
Rumi'nin mesajı, kılıçların onlusu harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Burada Rumi ne demek istiyor biliyor musunuz? Yani kılıçların onlusu tarot kartlarında görmüşsünüzdür. Yerde yatan bir adamın üstünde 10 tane kılıç saplanmıştır. Kan revan içinde yerde yatar. Ve onun anlamı da şudur. Çevrem tarafından ve çevresel faktörler tarafından hep sırtımdan darbe aldım, bıçaklandımdır. Şimdi sizin bu ayrılığı bir kere ilahi kanal tarafından onaylandığını ve bilerek böyle bir ayrılık yaşadığınızı söylemek istiyorum ama bu ayrılık her ikinize de bir şeyler öğretmiş. Belki hasretin ne olduğunu, belki sabrın ne olduğunu öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Onlu bir vade diyorum size. 10 gün olabilir, akşamdan sabaha değil tabii ki, ayın 10'u olabilir. Yani kendi ayrılık sürecinize ya da yaşam tarzınıza göre alın ve algılayın ne olur. Ama bir 10 gün demek istiyorum ben. 19 rakamıyla da güneş kartı ki <laughs> şu an size çevirip gösteremiyorum. Benim balkon kapım açık ama hem balkonuma iki tane bir beyaz bir siyah güvercin kondu. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama hem içeriye bakıyorlar hem de birbirlerine böyle bir şeyler yediriyorlar. Muhabbet demektir. Bu ikinci deste sahipleri böyle muhabbetli güzel bir sürece geçiş yapacaksınız. Açılımıma da geri dönecek olursam bu arada <laughs> 19 numarayla güneş kartı, ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diyor. Rumi burada şunu söylüyor, diyor ki sabrettin ve sabrın sonu selamet olacak, bekle diyor. Bu güneş kartını çok güzel Rumi'de resmetmişler. Bu Rumi'nin ve Mevlana'nın birbirleriyle buluştuğu resmedilmiştir burada. Ay onların böyle ortak, yani bu ilişkinin güneşi bir kere daha doğacak ama uzun süreli ama uzun vadeli olacak diyor Rumi. Aranızdaki kara bulutlar var imiş ama bu kara bulutlar dağılıp güneşli günlere geçiş yapacağınızı Lenormand destem çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Artık Orak kartı hasatın biçilme zamanı. Yani ne dilediyseniz, ne istediyseniz, ne olsun istiyorsanız onun biçime zamanı demek istiyorum size. Evet, burada Romantik melek destemde ayrılık, ruh eşinden ayrı geçen zaman diyor. Birbirinizle ruh eşi bağlantınız olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Ama ben burada şunu söylemek istiyorum. Artık bu ayrılığın bittiğini, çok az bir sabır daha çalıştırmanız gerektiğini çok net bir şekilde ifade ediyorum. İşte 10 gün sonra ayın 19'unda bu tarih dilimlerine, saatlere dikkat edin. Mutlaka ki bir haber ve bir mesaj alacaksınız diyorum. Ben çekmeden zaten iletişim kartım, haber kartım kendini kendiliğinden attı diyorum. Çok hızlı bir şekilde, ateşli bir şekilde bir eyleme geçeceğini de çok net bir şekilde söylüyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin için yanıyor diyorum. Cayır cayır yanıyor. Her ne kadar zihin çalıştırsa da duygusal olarak da bir akımda, bir kaybolma durumunda. E, güzel mi gelmiş? Valla ben çok beğendim. E, hissiyat olarak da yani birinci destede de aynı şekildeydi. İkinci desteye de diyorum ki çok az bir zamanınız kaldı. Bu çok az zamanda mutlaka ki iletişime geçecek ve sizinle bir ortak nokta bulacak ve ben hatta şunu da çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Aynı haneye geçiş yapacaksınız. Evlilik teklifi alacaksınız, nişanlanmak olabilir, annesiyle tanıştırmak olabilir. Kendi ilişki formatınıza göre alın ve algılayın lütfen. Bir birliktelik ve bir birleşme %100 söz konusu diyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Başka bir açılımda görüşmek üzere diyorum. Beğendiyseniz beğenmeye, kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni de çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.